Amerika bizim için çok önemli bir pazar ve çok başarılı gidiyoruz. 2020 yılında bir basamak yükseldik. Şu anda 8. büyük tedarikçisiyiz Amerika'nın ve hala büyük potansiyel var. Çünkü Dünya Ligi'nde Türkiye 5. sırada. Dünya Ligi'nde 5. sıradayken Amerika'da 8. sırada olmamız demek ki hala burada potansiyelin olduğunu bize gösteriyor.
Firmaların satın almacılarına ulaşmayı hedefliyoruz. Bu hedefte doğrultusunda da bir otelde güzel bir B2B yaparak seçkin 28 firmamızda, Türk firmamıza geldik ve inşallah daha ileride tahmin ediyorum Şubat ayındaki ikinci bölümünde de daha bunun verimini arttıracağımızı düşünüyorum.
Bu fuar önemli çünkü hani New York'ta birçok marka var. Yani onlara kendimizi tanıtabilmek en büyük şeylerden bir tanesi bu fuar.